Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi inni messeniyedurru ve ente erhamur rahimin. Ya baqi entel baqi, ya baqi entel baqi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün alemleri yaratan ve ayakta tutan Rabbimize, zerrat-ı kainat adedince hamd ve şükür, Peygamberler serveri Efendimiz'e, diğer enbiya-i izama, melaike-i kirama, ehli beyte ve hakkın bütün sadık kullarına da deryalardaki su damlaları, çöllerdeki kum taneleri adedince salat ve selam olsun. Ya men vesiyat rahmetuhu kulle şey. Ey muzdar kullarının duasına icabet buyuran yüceler yücesi Rabbimiz, işte yüce dergahına geldik. Miraç kandili, Miraç gecesi hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine boynumuzu büktük, günahlarımızla, hata ve kusurlarımızla senin dergahına geldik. Gidecek başka kapımız yok ya Rabbi. Ey merhametlilerin en merhametlisi, senin huzurunda boynumuzu büküyor. Huzurunda kemer beste-i hubudiyet içinde el pençe divan duruyor. Rahmetinin tokmağına dokunuyor, affına iltica ediyoruz. Eğer biz kullarını kapından uzaklaştırırsan biz gidip hangi kapıya sığınabiliriz? Şayet huzurundan kovacak olursan biz kime yalvarabiliriz? Ya gafirel hataya, ey günahları bağışlayan, hataları bağışlayan, ey en büyük günahları dahi bağışlayan ve en büyük kusurları, eksikleri sarıp sarmalayan Rabbimiz! Senden en kahredici günahlarımızı bile bağışlayıp yok saymanı, yüzümüzün karası suçlarımızı örtmeni, bize günahlarımıza göre değil, senin engin rahmetinle icabette bulunmanı, kıyamet gününde affının ve gufranının serinliğinden ve bağışlayıcılığının güzelliğinden bizleri mahrum etmemeni diliyoruz. Sen samimiyetle günahından nedamet edip pişman olup sana yönelen kullarının özürlerini kabul edersin. Bahtına düştük ey biricik matlubumuz, maksudumuz, mahbubumuz. Ne olur, ne olur tevbelerimizi kabul, kalplerimizi ihya buyur. Buyur ki günahlarımızı affedebilecek, yaralarımızı sarıp tedavi edebilecek senden başka hiç kimseyi bilmiyoruz. Ya mu'inet duafa, ey gücü ve kuvveti yegane sahibi olan Yüce Allah'ımız, sen kavisin, biz ise senin zayıf, aciz, muhtaç kapı kullarınız. Zayıf ve acizleri senden başka kim koruyup kollayabilir ve ihtiyaçlarını giderebilir? Ne olur salih kullarını sevindirdiğin gibi bizi de şu sıkıntılı günlerde sürpriz lütuflarınla sevindir, milletimize, kardeşlerimize merhamet eyle, depremzede kardeşlerimize.
Merhamet eyle, sıkıntılarımızı gider. Allah'ım bizlere sabrı cemil ihsan eyle. Bizlere yardım et ya Erhamer Rahimin. Ya men yukallibut tevbete illahu, ya men yakbalut tevbete illahu. Günahlara tövbe etmenin karşılığı gönülden duyulan nedametse sana yemin ederiz ki yapıp ettiklerimizden bin kere, yüz bin kere pişmanız. İstiğfarda bulunup senden bağışlanma dilenmek hataların defterden silinmesine bir vesile ise yürekten istiğfarda bulunuyor. Bunu açar kullarını da yarlayacağını ümit ediyoruz. Evet, ümidimiz budur ve hoşnutluğunla gönlümüze sürur salacağın ana kadar bu kapıyı asla terk etmeyeceğiz. Çünkü ya Rabbi sen buyurdun, ben kulumun zannı üzereyim dedin ve biz senin ne kadar merhamet sahibi, ne kadar cömert, ne kadar kerim olduğunu biliyoruz ya Erhamer Rahimin. Ne olur dualarımızı kabul eyle, bizleri kapından geri çevirme. Ya mucibe davetil muztarrin, ey ızdırar içerisinde hafakanlar yaşayan muzdar kullarının niyazlarına icabet buyuran, ey zararları kaldırıp telafi eden, ey iyilikleri karşılıksız ve en büyük olan, ey gizli gizli cereyan eden işlere de nigehban olan yüceler yücesi Allah'ımız, huzuruna sermayesiz geldik, çaresiz bir şekilde senin cömertliğine ve keremine sığınıyor, rahmet denizlerinden hissedar olmak istiyoruz. Dualarımıza icabet buyur ve ümitlerimizde, dileklerimizde haybet ve hüsrana uğratma. Ya kahirel a'da, ey bugüne kadar peygamberlerine, veli kullarına düşmanlık eden küstahları kahrıyla perişan eden kudreti sonsuz, yüceler yücesi Rabbimiz, senin dinine, kitabına, peygamberine ve senin namını bütün insanlığa duyurmaktan başka gayeleri olmayan masum kullarına düşmanlık besleyen zalimlerden mümin ve mazlum kardeşlerimizi kurtar. La havle ve la kuvvete illa billah hazinelerinin tek sahibi sensin. Ya zel be'si ve nikam, insi cinni şeytanların şerlerinden bizleri muhafaza eyle. Ya sahibel guraba, ey gariplerin sahibi, ey yüceler yücesi, hadiseler bizi boğacak hale geldi. Üstesinden gelebilecek gibi de değiliz ya Rab. Şahit olduğumuz her manzara artık gırtlağımızda hıçkırıklarımızı yumruk gibi düğümletiyor. Ya Rabbi bizlere merhamet eyle. Allah'ım bizleri toparla. Allah'ım bizlere yardım eyle. Ya Habibel Bekkain, paklardan pak annemiz Hazreti Ayşe'nin gözyaşlarının kuruması gibi asrın muzdariplerinin ve çile çeken kardeşlerimizin, masum, mazlum kardeşlerimizin, dünyanın dört bir yanındaki mazlumların gözyaşları da ağlamaktan kurudu. Sen bu vaziyette bizi daha fazla devam ettirme ya Rabbi. Keremin ve lütfun engindir ya Rabbi. Sıkıntı içindeki bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Sıkıntı çeken, depremzede olan, ma- mazlum olan, Dünyanın dört bir yanındaki bütün masum kardeşlerimize, mümin kardeşlerimize yardım eyle ve onlara en kısa zamanda fereç ve mahreç lütfeyle. Ya Habibe men la habibe lehu. Ey yoluna gönülden baş koymuşları her zaman vuslat neşesiyle serfiraz kılan, adanmış ruhlardan merhametini hiçbir zaman esirgemeyen ve onları katiyen yalnız bırakmayan Rabbimiz, bizi de dünyanın geçici ve zevale mahkum güzelliklerine aldanıp da Rabbilerini unutanlardan olmaktan muhafaza eyle. Bizleri seni sevmek ve senin sevgine mazhar olmak lütfuyla serfiraz eyle. Salih kullarının kalplerine yerleştirdiğin gibi bizim kalplerimize de seni delicesine sevme duygusunu yerleştir. Ya Rabbi, Bismillahirrahmanirrahim'in sırları hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata ve onun bütün al ve ashabına, senin rahmetine ve onun hürmetine yaraşır şekilde salat ve selam eyle. Allah'ım kalplerimizi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Affeyle, mağfiret eyle, merhamet eyle, senden ve rızandan ayırma. Hakikati ihlasa erişmeyi ve ihlası tammeye ulaşmayı bizlere nasip eyle. Gözümüzü haramdan, dilimizi gıybetten, nazarımızı tenkitten muhafaza eyle. Bizi bize bırakma, bizi bizim tedbirimize de bırakma. Her an inayet altında tuttuğun nur talebelerinden eyle bizleri. Seni tam bilmeyi ve tanımayı nasip eyle. Marifetinde derinlik, muhabbetinde genişlik nasip eyle. Bizi senden başkasına minnet ettirme. Huzurunda başkalarına baktırma ve utandırıp mahcup etme. Bizi başkalarının yardımından müstahni kılacak yardımlarla serfiraz eyle. Hazreti Yunus'u kar, balığın karnından, Hazreti İsa'yı insanlardan, Hazreti İbrahim'i ateşten, Hazreti Yusuf'u zindandan, Hazreti Musa'yı Firavundan, Hazreti Nuh'u aleyhisselam tufandan kurtardığın gibi bizleri de zamanın cazibedar fitnesinin şerrinden, nefis ve şeytanın şerrinden, kötü arkadaşların şerrinden ve senin dinine hizmet edememekten, dinini yaşayamamaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rab, bizleri hiçbir şeyden hesaba çekmemek üzere her şeyimizi bağışla, bizi tertemiz kıl, günahlarımızı sevaplara tebdil eyle. Bizleri affeyle Ya Rabbi, bizleri merhamet eyle Ya Rabbi. Bizzat zatınla görüştürdüğün Efendimiz, Resulümüz, senin biricik Habibin sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Bizi onun sünnet-i seniyesine ittibayla serfiraz eyle. Bizi onun şefaatine nail eyle. İhlas suresinin hakkı için Ya Rabbi bizleri ihlas sahibi olan ve ihlasa eriştirilen muhlis, muhlas, mümin, muttaki, salih kullarından eyle Ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Unutur ve hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklığa meylettirme. Yüce katından bize bir rahmet bağışla. Muhakkak ki sen Vedudsun ve dualarımızı kabul edensin, bizleri bağışlayansın, bizleri sevensin. Ya Rabbi, sana layık olduğun surette ibadet-ü taatta bulunabilmemiz için bize yol göster. Masiyet mahallerine düşmemize müsaade etme ve bizi öyle yerlerden fersah fersah uzak tut. Rızana, hoşnutluğuna ulaşmamıza engel olan şeyleri yolumuzdan kaldır. Allah'ım yolumuz hep salaha, salihata, iyiliğe kilitlenmiş kullarının yolu olsun. Bizleri sırat-ı müstakime hidayet buyur ve orada bizleri sabit kadem eyle. Ayaklarımızı istikamet lütfet, ayaklarımızı kaydırma. Bizleri son nefesimize kadar, son nefesimizde dahi istikamet üzere, iman ve Kur'an üzere yaşamayı nasip eyle. İman ve Kur'an üzere, imanla ölmeyi bizlere nasip eyle. Kabre imanla girmeyi nasip eyle. Ömrümüzü faniyat-ı zailat, gelip geçici şeyler peşinde değil, derecelerimizin yükselmesine vesile olacak bakiyat-ı salihat arkasında geçsin ya Rabbi. Allah'ım kaldır üzerimizdeki karanlıkları, kaldır üzerimizdeki nazar, kem göz, musibet ve bağlılıkları, şifa ver tüm maddi manevi hastalıklarımıza ve hastalarımıza. Ya Rab, kayıpları olan kardeşlerimize sabırlar ihsan eyle. Allah'ım bizlere hayırlı kapılar aç, helal ve bereketli rızıklar nasip eyle. İmanla yaşamayı, imanla ölmeyi bizlere nasip eyle. Bizleri tüm şer ve belalardan muhafaza eyle. Bizi hususi himayene ve korumana al ya Rabbi. Yüreklerimize inşirah bahşet. Kalplerimizi, ruhlarımızı nurlandır. Bizlere huzur ve iki cihanda saadet, afiyet ve mutluluk ihsan eyle. Dert, keder ve sıkıntılarımızdan bizleri selamete çıkar ve bizleri İsmi Azam'ın hürmetine bu dualarımızı kabul eyle. Bizleri Kur'an ve peygamber ahlakıyla ahlaklandır. Ömrümüzün sonuna kadar ihlas ve samimiyetle imana ve Kur'an'a ihlasla hizmet edebilmeyi nasip eyle. Bereket ve inayetini bizlere lütfeyle. Kalplerimize vifak ve ittifak hasıl eyle. Bizleri aziz kıl, eksikliklerimizi gider, bizlere rızık ihsan et, bizleri salih amellere ve güzel ahlaka ilet. İlet ki bunların salih olanlarını ancak sen iletir, kötülerinden de ancak sen uzak tutarsın. Senin gücün her şeye yeter. Ya Rab, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme ğfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme eslah ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Amin, amin, amin. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Niyazımızın sonunda dualarımızın kabul edilmesine en büyük vesile bilerek gönüllerin sultanı, biricik Habibin, Miraç gecesinin kahramanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, al ve ashabına ve ehli beytine ve ezvacına salatü selam eylemeni dergâh-ı uluhiyetinden diliyor ve dileniyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.